Friedrich Nietzsche benim için bir filozof değil, sanki bir gece yarısı kahve masasında karşıma oturmuş, gözlerimin içine bakarak konuşan bir dost. Onun sözleri bazen bir tokat gibi yüzüme çarpıyor, bazen de içimdeki uyuyan devi uyandıran bir fısıltı gibi kulağıma doluyor. Nietzsche, insan denen bu garip karmaşık varlığın hem kırılganlığını hem de inanılmaz gücünü görüyor. Onun felsefesi tozlu bir kütüphane rafında değil, hayatın tam ortasında kanter içinde yaşıyor. Sana bir sır vereyim. Nietzsche'nin taktikleri bir ders kitabı değil, adeta bir hazine haritası. Bu harita seni kendi gücünün derinliklerine götürecek. Hazır mısın? O zaman bir sandalye çek, kahveni ya da çayını kap, belki bir defter al yanına. Çünkü bu yolculukta not alacak çok şey bulacaksın. Nietzsche'nin ateşi senin içinde. Hadi o ateşi birlikte harlayalım. Kaosu kucakla. Fırtınada. Dans etmeyi öğren Nietzsche bir keresinde. İnsan, kaosun içindeki yıldızdır demiş. Bu sözü ilk okuduğumda elimde bir fincan soğumuş kahveyle oturuyordum ve hayatımın ne kadar dağınık olduğunu düşünüyordum. İş yerinde projeler çökmüş, arkadaşlarla bir tartışma yaşanmış, üstüne bir de telefonum bozulmuştu. Niye hep ben diye sordum kendime. Sonra Nietzsche'nin bu sözü aklıma geldi ve bir ampul yandı. Kaos düşmanım değil, sahnemdi. Düşünsene, senin hayatında da böyle anlar olmadı mı? Mesela bir sabah uyandın ve her şey ters gitti. Otobüsü kaçırdın, yağmurda ıslandın, patronun surat astı. İşte tam o anda Nietzsche koluna girip bu kaosu kucakla diyor. Onunla dans et çünkü güç düzende değil, fırtınayı yönetmekte. Güç, her şeyin yolunda gittiği bir peri masalında değil, darmadağın bir sahnede ışıkları yakıp başrolü kapmakta. Kaos senin tuvalin. Fırçayı eline al ve resmini yap. Fırtınada sendeleyebilirsin ama düşersen bile bir yıldız gibi parlayarak kalkarsın. Kendi değerlerini yarat, kendi krallığının hükümdarı ol. Tanrı öldü. Nietzsche bu sözü söylediğinde sanki bir odada yankılanan bir çığlık gibi hissettim. Ama bu bir ağıt değil, bir özgürlük marşı. Yıllarca başkalarının doğrularıyla yaşadım. Annem, doktor ol dedi. Arkadaşlarım, evlen, çoluk çocuğa karış dedi. Toplum, şunu yapmazsan başarısızsın dedi. Bir gün aynaya baktım ve bu ben miyim diye sordum. Cevap hayırdı. Nietzsche bana bir gerçeği gösterdi.
Hayat, başkalarının gölgesinde nefes almak için değil, kendi güneşini yaratmak için var. Sana da soruyorum, senin doğrun ne? Belki herkesin başarı dediği şey, büyük bir ev, lüks bir araba. Ama senin için başarı, bir sahil kasabasında küçük bir kulübede kitap okumak mı? Kendi değerlerini inşa et. Güç, başkalarının tacını takmakta değil, kendi tahtını kurup hükümdar olmakta. Bir defter al, yaz, benim krallığımda kurallar böyle. Zincirleri kır, kalem senin elinde, kendi destanını yaz. Kimse seni durduramaz, çünkü bu senin hikayen. Acıyı güce çevir. Yaraların madalyan olsun. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Bu sözü ilk duyduğumda içimden hadi oradan dedim. Acı çekmek güçlü hissettirmiyor ki, insanı yoruyor. Ama sonra hayat beni bir sınavdan geçirdi. İlk aşkım beni terk ettiğinde o gece yatağımda gözyaşlarım yastığı sırılsıklam etti. Sabah kalktığımda kendimi bir enkaz gibi hissediyordum. Ama zamanla fark ettim. O enkazdan yeni bir ben doğdu. Daha güçlü, daha bilge bir ben. Senin de böyle anların olmuştur, değil mi? Belki bir iş görüşmesinde reddedildin. Belki en güvendiğin dostun sırtını döndü. O anlarda dünya başına yıkılmış gibi geldi ama Nietzsche'nin sırrı şu. Acı bir yük değil, bir madalya. Her yara seni yontuyor, her gözyaşı seni cilalıyor. Güç acıyı inkar etmekte değil, onunla bir savaşçı gibi yüzleşmekte. Düşünsene, bir kılıç ateşte dövülmeden keskinleşir mi? Sen de o kılıcın, acı senin ateşin. O ateşi korkusuzca kucakla, çünkü içinden bir şampiyon çıkacak. Üst insana dönüş. Korkularını birer basamak. Yap. Nietzsche'nin üst insan fikri ilk duyduğumda bana uçuk geldi. Süper kahramanlar gibi mi yani, uçup zıplayacak mıyız? Ama sonra anladım. Bu kendi sınırlarımı zorlamakla ilgili. Bir keresinde bir hayal kurdum. Bir roman yazmak. Ama içimdeki ses sürekli ya kimse beğenmezse, ya gülünç olursam diyordu. Günlerce o korkuyla boğuştum. Ta ki bir sabah kalkıp yeter diyene kadar. İlk cümleyi yazdım, sonra bir sayfa, sonra bir bölüm. Hala bitmedi ama o korkuyu aştım. Senin de hayallerin var, değil mi? Belki bir iş kurmak istiyorsun ama ya batarsam diye korkuyorsun.
Belki birine duygularını açmak istiyorsun ama ya reddedilirsem diye titriyorsun. Nietzsche sana gülümsüyor. Reddedilsen de batsan da sen bir adım attın, bu yeter. Güç, korkularınla saklambaç oynamakta değil, onları birer basamak yapıp zirveye tırmanmakta. Üst insan sensin. O ilk adımı at, kanatların zaten orada. Şimdi yaşa. Her an bir şaheser. Nietzsche'nin ebedi dönüş fikri beni ilk başta ürküttü. Hayatımın her anı sonsuza dek tekrar edecek olsa, dün geceki o anlamsız tartışma, sabahki tembellik, hepsi geri mi gelecek? Ama sonra durdum ve düşündüm. Eğer her anı bir şaheser gibi yaşarsam, bu fikir korkutucu değil, büyüleyici olur. Bir gün parkta yürürken bunu denedim. Rüzgar yüzüme vuruyordu, yapraklar hışırdıyordu, kahvem elimde sıcacıktı. O anı öyle dolu dolu yaşadım ki, evet bu tekrar etse harika olur dedim. Nietzsche'nin taktiği bu. Geçmişin hayaletlerine takılma, geleceğin sisinde kaybolma. Şu anda bu satırları okurken bile hayat senin elinde. Pencereyi aç, havayı ciğerlerine çek, müziği aç ve dans et. Güç bir gün diye ertelemekte değil, şimdi iyi bir sanat eseri gibi yaşamakta. Haydi bu anı bir tablo yap, fırça senin elinde. Karanlığınla barış, içindeki canavarı sev. Bir gece odamda otururken kendime sordum. Niye bazen bu kadar öfkeliyim? Niye kıskanıyorum? Toplum hep bu duyguları bastır, iyi biri ol dedi. Ama Nietzsche başka bir yol gösterdi. O karanlıkla tanış. Öfkemle bir akşam oturdum. Sanki karşımda bir misafir gibi. Niye buradasın? Dedim. Meğer bana bir şey anlatmaya çalışıyormuş. Hak ettiğim değeri görmediğimi hissettiğim için öfkeleniyormuşum. Kıskançlığım mı? O da bir öğretmenmiş, beni daha iyiye itiyormuş. Sen de yap bunu. İçindeki o gölgeli köşelere bir ışık tut. Belki senin öfken bir şeye hayır deme cesaretin. Belki kıskançlığın bir hayali kovalama isteğin. Güç, kusursuz bir melek olmakta değil, kusurlarınla bir şampiyon gibi dans etmekte. O canavarı zincire vurma, elinden tut ve birlikte bir destan yazın. Sürüden kop. Kendi patikanı aç. Nietzsche'nin sürüye bakışı acımasız. Çoğunluk yanılıyordur. Bir gün sokakta yürüyorum. Herkes aynı yolda, aynı telaşta. Telefonlar ellerinde, aynı markalar, aynı hayaller. Bu benim yolum mu diye sordum. Cevap hayırdı. Bir keresinde herkes tatilde denize koşarken ben bir ormana gittim. Tek başıma sessizlikte kuş sesleriyle.
O an özgürlüğü tattım. Sen de hissediyor musun? O klasik hayat planı, okul, iş, evlilik, emeklilik. Sana dar mı geliyor? Nietzsche sana bir bıçak uzatıyor. Kendi patikanı aç. Mesela herkes güvenli bir iş derken sen bir sanat galerisi açmayı hayal edebilirsin. Güç sürüyle otlamakta değil, kendi avını kovalayan bir kurt olmakta. Yolu sen çiz, çalıları sen ayır, ayak izlerin senin olsun. Kendine inan. Nietzsche'nin aynası. Sensin, Nietzsche'nin satırlarında bir ayna var. O aynaya bakıyorum ve kendimi görüyorum. Bazen yorgun, bazen asi ama her zaman ben. Bir gün kendime şunu sordum. Niye hep başkalarının onayını arıyorum? Cevap basitti, kendime güvenmiyordum. Ama Nietzsche bana bir hediye verdi. Sen bir mucizesin dedi. Sana da bir ayna uzatıyorum şimdi. Kimsin sen? Neler yapabilirsin? Belki yıllarca yapamam dedin. Bir iş görüşmesinde sesin titredi. Bir hayalini gerçekçi değil diye rafa kaldırdın. Ama Nietzsche sana göz kırpıyor. Yaparsın. Çünkü sen varsın. Güç, başkalarının sana biçtiği rollerde değil, kendi hikayenin kahramanı olmakta. Aynaya bak ve şunu fısılda. Ben yeterim. O ses duy. Çünkü o ses senin. Hayatla güreş, yenilsen bile kazanırsın. Nietzsche'nin felsefesi bir ringe benziyor. Hayat karşında güçlü bir rakip gibi duruyor. Bazen yumruk yiyorsun, yere düşüyorsun. Ama Nietzsche ringin kenarından sesleniyor. Kalk, çünkü asıl zafer dövüşte. Bir keresinde bir projem çöktü. Haftalarca emek vermiştim ama kimse beğenmedi. O an yenilmiş hissettim. Ama sonra fark ettim. O projeyi yapmak bile bir cesaretti. Senin de böyle yenilgilerin vardır, değil mi? Belki bir sınavda kaldın, belki bir sevda bitti. Ama güç kazanmakta değil, o ringe çıkmakta. Hayatla güreş, terle, düş ama pes etme. Her yumruk seni daha sert bir savaşçı yapar. Son çığlık, Nietzsche'nin ateşiyle yan Nietzsche benim için bir ses, bir dost, bir alev. Onun taktikleri sana bir kural kitabı değil, bir kıvılcım veriyor. Kaosu dansa kaldır, değerlerini kendin yaz, acını bir kılıca çevir, korkularını basamak yap, anı yaşa, karanlığınla barış, sürüden kop, kendine inan ve hayatla güreş. Bu satırları okuduktan sonra ne yapacaksın? Kalkıp bir kahve mi koyacaksın, yoksa yıllardır ertelediğin o hayali mi kovalayacaksın? Nietzsche'nin sesi kulağında. Güç senin, uyan ve al. Ben o ateşi yaktım, şimdi sıra sende. O kıvılcımı al, bir orman yangınına çevir ve dünyayı sars.